Merhaba arkadaşlar. Bugün de de mama yiyor. Şimdi anne var.
Vereyim bir dakika.
Vereyim, tamam mı?
Ne getirdik kediye? Alina?
Orada ha bak. Bak burada.
Ne getirdik kediye kızım?
Bak, selam.
Çok mu seviyor salamı?
Ama itler sevmiyor değil mi?
Evet. En çok salam seviyor değil mi?
Evet.
Avcuna koy da avcundan alsın. Göster kediye.
İlk önce buradan.
Ağzı dolu şu anda, o bitsin.
Bak buradaki tane. Git.
Böyle avcuna koyacaksın.
Bak burada. Bunları ye tamam mı? İşte. Al al al. Bak.
O alır, bırak. Elinden istemiyor herhalde. Hepsini bitirecek mi?
Evet. Çünkü o doymazmış. <laughs>
O elbise büyük olsaydı da kediye giydirseydik keşke.
Evet. Ama şimdi bu istiyor değil mi?
Evet.
Ama bu onlar da ye. Anne dost kediydi sevdik dediğimi. Çok.
Elbise mi giydirmek istiyorsun kedine?
Evet ama yakışmıyor bak. Küçük olduğu için.
Elbisen küçük mü?
Ana bak. Bak. Bak kafasını sevmiyor.
Vücuduna da sığmaz ki. Çok küçük o elbise. Ona elbise alalım mı?
Anne ama ayaklarını seviyor değil mi?
Evet, şöyle saçlarını gözünden çek.
Nam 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 nam. <laughs> Şaka yaptım ona. O da onun yanına oturuyor.
Bunu da al. Ponini de al. Ay pardon, kedicik koptu. Alina ayağının yanında salam kaldı. Onu da versene kediye. Ayağının yanında, senin ayağının yanında. Öbür, öbür ayak, öbür ayak. Bastın üstüne Alinacığım. Tamam. Buldun mu salamı? Heh, koy peçetenin üstünden yesin temiz temiz.
Al.
Aa, bebeğine bakıyor. Senin elindeki bebeğe bakıyor. Acaba o ne diyor? Bu lol bebekte.
Bu da bebek. İstersen alabilirsin. Senin alabilirim.
Oynamasına izin veriyor musun?
Evet. Ama ilk önce şunu ne yiyorsun bebeğim?
Önce karnını doyuracak değil mi?
Anne bak şunu da koyalım.
Kesememiş miyim?
Ee, hadi bakalım. Bak. Bak ben sana ne parça verdim bak. Küçücük verdim. Anne bak. İki parça.
Çok. Hepsini yedi mi?
Evet. Ama şunlar dermiş. İki parça dermiş.
Yavruları neredeymiş?
Yavruya da
Evde mi?
evciymiş. Şu anne.
Bu sefer sanırım bayağı acıkmış kedi değil mi?
Baksana nasıl yiyor.
Anne elim.
Bir şey olmaz.
Yıkayış mı?
Evet, eve gidince ellerimizi yıkayacağız, üstümüzü değiştireceğiz. Şimdi istediğin gibi oynayabilirsin.
Ben ona bir parça bulayım da o yesin, tamam mı?
Sen ellerinde mi yediriyorsun onu?
Evet. Ben şunu bulayım, al.
Ee, abasının elinden mama mı yiyormuş? Aa, tutsana, niye bıraktınız? Yiyecekti senin elinden. Bırakma. Bir yesin bakalım nasıl yiyormuş senin elinden.
Dur şunu.
Alina. Bakayım. Yaklaşalım. <laughs> Hoşuna gitti mi?
Al.
Aç ağzını da.
Ağaçlar. Dodo.
Avcuna koy. Avcuna koy.
Dodo. Dodo'lu defa dedi. Dodo defa.
Tamam, peçetenin üstüne koy. Oradan kendisi yesin. Niye peçeteye koymuyorsun?
Bak ben sana ne bulayım.
Aa, başka kedi geldi. Geliyor Alina. Alina oyuncağına bakıyor. Sanırım oyuncağını alacak. Çok güzel. Kovma bunu. Bu da çok güzel. Bak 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 bak. Alina oyuncağına ne yapıyor bak. Aa, kaçtı. Hii, salama geliyor Alina. Birkaç tane de ona ver bari.
Ah, bunlar da senin olsun.
Heh, koy önüne.
Bu da senin.
Aferin benim kızıma.
Paylaşın, tamam mı? Siz çok güzelsiniz.
Ben size yine getiririm de.
Ben size yine de tutayım.
Şimdi peçetemizi çöpe atmamız gerekiyor ama, tamam mı? Çöp nerede? At da gel. Alina, Alina! Koş! Oyuncaklarını al, kedi alıyor. Çabuk. Az daha alıyordu. Elbisesini de al bebeğinin. Bebeğinin elbisesi kaldı. Getir kucağıma ver. Bana ver.
Anne.
Çok çabuk sen git peçeteyi at da gel.
Dur, dur.
Önüne bak. Yavaşça git de gel. Önüne bakar mısın?
Sen orada dur bekle.
Geri gel, tamam mı? Alina şu kedinin duruşuna bak.
Çok tatlı diyor değil mi?
Çok güzel duruyor, baksana.
Ana sen ne yapıyorsun ha? Dur da para.
Patileri de kocaman. Seni sevdiriyor mu kendini?
Hayır.
Bir sev bakalım. Neden? Baksana bakalım ya.
Düşkün.
Çok güzelsin sen.
Anne ama birazcık düşkün diyor.
Yo.
An anne, anne bak şöyle var ya.
Baksana ne güzel duruyor. Hı.
Şöyle benim gibi diyor ya.
Sen öyle mi duruyorsun?
Evet.
Nasıl duruyorsun göster.
Bak.
Aa, senin kedin kıskandı sanırım. Onu sevmeni.
Ben seni de seviyorum. Ne yapayım? Ben onu seviyorum. Ne yapayım? Ben seni seviyorum. Ne yapayım? Ne yapayım? Ben seni seviyorum. Ben onun işini seviyorum. Seni seviyorum. Dur dur falan. Ben şurada bir şey ders bulmuştum. Minik minik.
Nerede? Nerede buldun? Ne oldu?
Bak.
Pony ile oynatsana onu birazcık.
Ne yapıyor? Anne.
Hı.
Anne de annesin ama.
Ne yapıyor?
Anne.
Efendim.
Büyük kedi var ya, onun da bir şey açmış.
Onun gibi mi yatmış?
Evet. Bu. Anne onun daya bak. Bak. Onun boyunu. Keçi boyunu.
Ver koy bakalım önüne, ne yapacak?
Bak anne.
Hı.
Bunun da kar boyusu. Bak.
Evet, boyusu onun kadar değil mi?
Evet. Burada da farı bak. Bu.
Niye koca kafalı diyorsun? Baksana minnacık kafası var.
Anne bak. Anne bunun da kafası var. Bak.
Evet.
İkisi de aynı. Ama bu ben pembe olmadı dedi. Ben,
Kahverengi, siyah, beyaz renkleri var değil mi kedinin?
evet ama pembe olmadığı için bu pembe olmuş.
Po- ponin, senin ponin pembe renk.
Anne onu da var. Bak. Bak bu açıyor.
Hı hı. E, çok güzel yaptın.
Böyle de.
Ama düştü.
Bak ben sıkı.
Sıkı tutunsun lol bebek, söyle.
Anne ben zaten onun elini sıkı yapmıştım.
Aa, gidiyor kedicik.
Anne anne anne. Ben şimdi ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
Ark Arkaya oturdu.
Ne yapayım ben şimdi? Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım bu kadar dedim. Anne.
Efendim.
Anne.
Efendim kızım.
Şöyle dudağıma dediyse yüz, yüz lira dedi.
Yüz lira mı?
Evet.
Çağır. Gel kucağıma de. Tut ayaklarından çek. Kucağına çek. Gel kızım de.
Kaç. Ha bak ne olmuş, ne yapmışlar dedi.
Ne yapmışlar?
Dövmüşler.
Kim dövmüş? Başka kediler mi?
Evet bak.
Yazık.
Bak anne. Anne bak.
Efendim.
Doyacağız.
Kalk hadi oradan.
Doyacağız anne.
Ney?
Doyacağız.
Doğal taş.
Ne oldu?
Kaybettin.
Anne bak anne de. Bak bu.
Aa, orada salam kalmış. Onları göster de yesin.
Bak. Bak bebeğim bak bak. Doymadın. Bak. Küçük küçük parçalardan. Anne bak. Tam.
Ne?
Tam.
Cam.
Evet.
Alma cam, çok tehlikeli. At bakalım. Al onu şuraya atalım. Kedilere zarar vermesin hadi. Gel. Al kızım onu. Bana ver.
Anne ben ne?
Tamam, şuraya at çimenlerin arasına.
Anne şöyle saklayalım da baş.
Sakla. Evet. Aferin benim kızıma. Toprağa gömdün değil mi?
Evet.
Aferin.
Anne bak. Burada bir şey yiyeceğiz.
Ne yapacaksınız?
Yemek. Buradan bir şey de alacağız. Şöyle. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve sizi çok seviyorum. Üçlüye gelirse takip etmeyi unutmayın. Bay bay, sizi çok seviyorum.